Pardon, bir su alabilir miyim?
Hemen getiriyorum.
E şey pardon, bir şey sorabilir miyim acaba size?
Tabii buyurun.
Ee, kusura bakmayın da. Burası ne zaman açıldı acaba?
İki yıl oldu.
İki yıl oldu. Vay ya, çok beğendim yani.
Konsept beğendiniz sanırsam.
Bayağı yeni geliyorum buralara sanki. Da ondan dolayı benim sormak istedim isimleri.
Memnun kaldıysanız.
Çok inanılmaz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
İşe yarar mı dersin?
Oğlum ayıyı öldürecek zehiri koydum.
Hayvan gibi zehir koyduk yani.
Ne diyorsun sen be?
Oğlum bıktım lan bu işlerden. Anasını satayım, oyuncu olmak istiyoruz. Düştüğümüz yollara bak ya.
Ben keyfimden mi yapıyorum lan?
Para yok yani.
Ha. Keyfimizden yapıyoruz sanki ite bak gitmiş.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Tarantino'ya iletişime geçebilir misin ya?
Tarantula mı?
Tarantino, Tarantino.
Quentin.
Ha.
Ha. Ne oldu ona?
Ya yeni film çekiyormuş. Pulp Fiction ikiyi diyorlar.
Nasıl ya? Ciddi misin oğlum?
Ha valla. Ya diğerleri yaşlandı. Yeni oyuncuları lazım. Belki bizi oynatır. La hazır işimiz de var.
Hadi. Vay be.
Ha?
Ama olmaz ya. Zenci değiliz ki.
E, Zenci de oynatmayı versin o zaman. Ha.
Yaklaş. Oğlum doğru adamı mı indirdik lan acaba?
Nasıl la?
Adam doğru mu acaba?
Adam zaten ölmüş ama.
Öldü mü lan?
Dur lan. Ölmüş lan.
Oğlum bir dakika. Oğlum bu mavi gözlü lan.
Nasıl lan?
Lan siyah gözlü demişlerdi.
Nerede? Oğlum adrese baksana, doğru yerde miyiz bir?
Abi burası neresi?
Üsküdar. Ney kafe?
Ne kafe?
Ney kafe?
Ne?
Arkadaşınız mı?
Aa, evet, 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 evet kendisi. Aa, çok yoruldu fitness'tan dolayı, uyuyor
<laughs>
Aynen bir bastı bugün.
kaldı. Evet.
Kardeşim benim ya.
<laughs> Sıçtığımızın resmidir oğlum, adam yanlış adam indirdi.
Abi görüşürüz.
Hesabı?
Allah'a emanet. Arkadaş öder sonrasında.
Sizinkinde?
Verecek.
Efendim? Aynen aynen.
Tamam.
Evet.